Pelinsu anneciğim, nereye böyle hazırlanmalar falan? Sinemaya gideceğim anne. Bak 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 bak, sinemaya. Kim izin verdi sinemaya gitmen için? Babam izin verdi, tamam mı? Ne olacak? Babam izin verdi. Baban izin verdi demek. Unutma, cennet annelerin ayakları altındadır. Bir daha sakın benimle konuşma Pelinsu. Konuşma sen konuşma, sen bilirsin, konuşma. Sen şimdi görürsün. Donlarını da baban yıkıyor değil mi? Akşama kadar evde ye yat ye yat ye yat. Telefonla Facebook'larda, Instagram'larda dolaş. Ondan sonra ben sinemaya gideceğim. Kim izin verdi? Babam izin verdi. Babanın aslan derim şimdi sen. Sen şimdi göreceksin. Ay, akşam görüşürüz. Tamam anneciğim, git eğlen güzel güzel. <laughs> Anne bu ne ya? Fare miyim ben ya? <laughs> Sıçan gibi yakalanırsın. Ya of ya. Peynirin hepsini yeme. Bir dahaki sefere de kullanırsın. Anne akşam seni babama söyleyeceğim. <laughs>